Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Meral Yener'in verdiği görevi yapmaya çalışıyoruz. Demiş ki hiç yük almadan birinci ol demiş istediğin karakterle. Arkadaşlar hemen deniyoruz. İlk maçımıza girdik. İlk maçımıza girdik arkadaşlar. Şimdi bu bir bo gördük. Ben Lily ile girdim. Adı işgalinde olduğumuz için daha kolay olur. Şurada saklanacağım arkadaşlar. Şey sıkıntı. Arkadaşlar görmesin. Aha dalmaya gideyim. Hadi hadi hadi. Kaç kaç. Ah. Hadi ya, yük almadan olacağım birinci bu maç. Hadi. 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 Şey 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 sıkıntı. Hayır. Hayır ya. Nasıl ya? Tamam arkadaşlar, bu maç yapacağız. Bu maç. Bu maç yapacağız. Arkadaşlar Bull var, Primo var. Sıkıntı yine ya. Satürn bir Primo. Ben yine köşeye giderek deneyeceğim. Bekleyeceğim. Hadi. Hadi. Oo, El Primo sıkıntı. Göstermeyeceğim kendimi ama Shelly ile şey yapsınlar. Aha, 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 aha. Hemen gittim. Geçtim tekrar yerime. Bu geldi gitti. <clears throat> El Primo vuruyor. Aa son anda. Primo'yu aldım. Aa yanlışlıkla yük aldım. Arkadaşlar yanlışlıkla yük aldım ya. Nasıl oluyor bu ya? Tamam bu maçı alacağım. Bu maç. Bu maç. Hadi. Haydi abi bu maç bende. Haydi ya haydi. Bak bu sefer alabilirim gibi arkadaşlar. Ben, ben yine geçiyorum yerime şöyle. Arkadaşlar şu bazdan ulti kasılsak tamam geçtim köşeme. Arkadaşlar Gale. Gale'e dalsam şurada. Ha son anda geçtim. Hadi. <clears throat> Biraz hastayım. Her like bir geçmiş olsun arkadaşlar. <clears throat> Edgar geliyor bir tane.
Hadi. Meral Yener çok zor bir görev vermiş. Dün de yapmaya çalıştım arkadaşlar. Yapamadım. O yüzden bugüne bıraktım ada işgali varken. Hadi altı kişi, dört kişi. Azalıyor yavaş yavaş. Hadi be, bu sefer olacak galiba. Biraz saklanarak olacak ama hadi neyse. Hadi be. üç kişi. Hadi Griff. Hadi. iki kişi. Hadi hadi. Hadi Meral. Arkadaşlar Meral Yener'in verdiği görevi yaptık. İşte bu. Çok zor bir görevdi ama yaptım. on kupamızı da aldık. Çok iyi be. Ne zamandır deniyorum bu görevi be. Şükürler olsun sana ya Rabbim. Hemen şurada kredilerimizi de alalım. Bayağı bir kredimiz var ve işte bu. Bay bay.